Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kolay pankek tarifi yapacağız. Bu pankeki çocuklar çok seviyorlar. Bugün ben de sizlere onun tarifini vermek istedim. Burada ben malzemelerimi hazırladım. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı un, bir yumurta, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı vanilya. Burada bir çorba kaşığı dolusu şekerimiz var. Biraz da artırabilirsiniz eğer isterseniz, bir buçuk kadar. Burada da bir çorba kaşığı zeytinyağım var. Şimdi bunların hepsini katıp karıştırıp yapmaya başlayacağız. Yumurtamı kırdım arkadaşlar. Benim yumurtam çift sarılıymış. Burada da bir buçuk çorba kaşığı yaptım şekeri. Bir buçuk çorba kaşığı da şekerimizi ekleyip sonra bunu mikserimizle karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtamızla şekerimiz köpürene kadar çırptık. Şimdi diğer malzemelerimizi ekleyelim. Evet, sıvı yağımızı ekliyoruz arkadaşlar. Ve bütün malzemelerimizi, vanilyamız, kabartma tozumuz, birer çay kaşığı bunlar, unumuz ve de sütümüzü dökelim. Tekrardan çırpacağız. Malzemelerimizi döktük. Çırpmaya başlıyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Karıştırdık arkadaşlar hepsini de. Benim yumurtam büyük olunca bir çorba kaşığı daha ben un ekledim. Siz de ona göre ekleyin. Normalde normal bir yumurta için bu ölçüler tam denk geliyor arkadaşlar. Ama benim yumurtam büyük olunca biraz sıvı oldu. Bakın kıvamı böyle. Hafif kıvamlı. Tam ideal oldu şu anda. Pişirmeye başlayacağız. Şöyle hafif yağladığımız, benim böyle bir tane krep tavam vardı. Onun içinde pişireceğim. Yapışmaz bir tavada pişirebilirsiniz. Bu da yapışmaz bir tava. Hafif yağladıktan sonra pankeklerimizi pişireceğiz. Tavamız ısındı. Ben şöyle bir tane tabak hazırladım. Üzerine de peçete koydum yağını alsın diye. Şöyle birer çorba kaşığı kadar dökelim arkadaşlar. Siz kaşıkla da dökebilirsiniz. Benim böyle daha kolayıma geldiği için böyle döküyorum. Veya istediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz.
Üzerleri şimdi göz göz olunca çevireceğiz. Şöyle üzerleri göz göz olunca pankeklerimizi çevirelim. Çocukların çok sevdiği bir tarif oluyor gerçekten. Alt taraflarını da pişirip biraz kızarınca alalım. Hemen kızarıyor zaten. Bakın. Böyle. Çok güzel oldular arkadaşlar. Şimdi ben böyle hepsini pişirip, zaten az ölçüde yaptık. Çok fazla yapmadım ben bugün. Size göstermek için bu kadarcık hazırladım. Çikolatayla, fındık fıstık kremasıyla, balla. Çocuklar çok seviyorlar arkadaşlar bunu. Hem de kolay, pratik bir tarif. Bunları da çevirelim. Çok çabuk pişiyor. Hemen bir iki saniye içinde pişiyor. Şöyle. Öbür tarafları da kızardı mı hemen alacağız. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ben şöyle son kalanını da hepsini döktüm. Biraz büyükçe. Arkadaşlar diğerleri pişti. Toplamda on üç tane pankekimiz çıktı. Çocuklarımız okuldan geldiğinde veya kahvaltıya hazırlayabileceğimiz çok güzel bir tarif. Hem de kolay. Çocuklarımızın da çok seveceğine eminim. Evet arkadaşlar, sonuncu pankekimiz de pişti. Böyle yumuşacık oldular bakın. Nasıl tüketmek isterseniz reçelle, balla, istediğiniz çikolatayla, her şeyle. Umarım denersiniz ve bana dönersiniz arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.